Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyorum ve Shelly'yi maxladım ve yıldız gücünü çıkarttım. Şu an gördüğünüz gibi 10 puandayım ama göstereceğim şimdi. Tabi şeyde. Neydi onun adı? Power Play'da puanım o kadar. Kayıt devam ediyor. Girmedi. Tekrar bir daha yapalım. Bir dakika. Heh. Sonunda girdi. Videonun bir dakikanın buna girmek zorunda kaldım. Bakın. Girmedi. Ha, şimdi girdi. Shelly'nin yıldız gücü yavaş savaş. Fişek şoku işte. Bir maçım kaldı. 10 puanım yine gördüğünüz gibi. Shelly'yi seçelim. Bakın. Önceki sezon diyor. Power Play liginde gücünü test. Tamam. Oha, 1000 35 35 ne yaptın lan? Arkadaşım neler yapmış bu? Lan yuh. Bir tanesi 27 rütbe. Oh be. Yok artık, ne diyorsun? 26.000 kupa. Bu kim? 32.000. Bu ne ya? <laughs> Ana. Bunlar hileli hesap bence. Kendisi yapmış da baksana. 32.000 kupa. Adam 15.000 kupa ya. Benden daha çok ama. Ana, Emzi hiç oynamamış. Yok artık. Ne diyorsun? 28 rütbe Penny mi? Yuh ya. Şimdi neyse, biz Power Play'ımıza geçelim. Lan bu değil ya. Tablet çıldırdı ya. Power Play'da her şey, yani her şey yıldız gidiyor. Kesin alevlendirme.
yaparız. Ya da dördüncü yıldız bence. Aynen, dördüncü yıldız. Çünkü alev çıkarmıyor. Alev çıkarsa bir şey olmaz. Bu da kesin benden yok mu sende yavaş yavaş? Var mı sen? Oğlum herkesi biliyorum ya. Ya abi ne yapıyorsun ya? Bir ulti atamadım. Ben ulti atmak istiyorum. Heh. Bir ulti daha. Ana düşüyor düşüyor düşüyor. Yok artık abi, ne diyorsun ya? Bu ne? Lan bir çık anasını ya. Ya abi bir şey yapmıyorum. Bir şey yapamıyorum ya. Ya. Son maçımı da 5 puana karşıladım. 15 puan. Başka yok. Bitti. Bugünkü Power Play maçları bitti ya. Neyse. Ne yapalım biz? Jesse'yi maxlayacaktım ama döneceğim ya. Neyse ben Sprout Baba'yla oynayacağım. Bir turbo mu? Ama zaman şeyle. Bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoları Bir güzel tık ne yapıyorum? Tık. Tık. Tık sen ne yapıyorsun? Tık. Tık. Tık sen ne yapıyorsun? Tık. Tık bir vuramadık tıka tık. Tık ya tık dedi ya. Tık demeseydim bir ile oynayacağım. Beni öldüren karakterle oynayacağım ya. Görevlere bir bakalım. Görev var mı ya? Ginny'nin var. Savaş topu falan var. O zaman şey yaparız biz de böyle. Büyük oyunda da Cini. Abi o kadar da robot. Sen ne yapıyorsun? Leon. Leon'un Ranger. Ranger. Öyle bir şeyler diyorum. Ama bilmiyorum. Oğlum Leon'un şeyi var ya. Aa, kendime yaptım ya. Abi boşa gitti. Lan bir dur. Tövbe estağfurullah. Robot kafayı yedi ana. Öleceğim. Leon'a geliyor. Hayır, bana gelme. Bana gelme. Zaten görev bitti. Anam anam. Biz bittik. Biz bittik. Biz bittik. Sen bir gel buraya. Çektim seni. Abi Leon'la iyi oynuyor ha. Ne vurup duruyor? Karakterlere bak. Sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun ha? Sen ne yapıyorsun? Tamam anladım, bir şey yapma. Sen ne yapalım ya? Ne yapıyorsun? 2040. Kupası 2040'mış. Kupasına bak. Aa, kupası varmış. Anam seni 800 beni bilerek çektim. Bilerek çektim. Aç gol aldım. Aç Leon. Burada bir de ne dönüp duruyor ya? Ya dönme, git bir yerlere koş. Ha, seni takip etti, bitti. Şimdi bitti. Uf. Abi bu kadar robot mu olur ya? Bu arada bir dahaki güncelleme yaz canavarı gelecek sanırım. Brawl Stars'ta öyle bir şeyler diyorlardı. Ama gelmedi.
Onlar öyle Supercell'den gelen mesajları şey yapıyorlar bence. Yani benim anladığım o. Supercell onlara diyor, ondan sonra işte kolay yani. Ya ulti boşa attırdım bana Leonix. Ben buna Leonix diyorum ya. Git gidiyor, git robotu. Geri gidiyor. Ay. Benimden getirdi bunlar beni. Aha ilk robot. İlk tane bundan geldi sanırım ilk. İkinci, üçüncü geldi bundan. Sayacağım ben. Vurmasana bana. Tek atarım sana. Abi bu yapamadık şunu ya. Biz bunu öldüreceğiz kardeşim. Lan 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 kaç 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 oğlum kaç. Oğlum Leon bir ölmedi ya. Leonix. Sen niye ölmüyorsun Leon? Keşke sana öldürebilseydim. Ne yaptın şimdi? 32 şey şu an şu hesaplaşmadaki büyük robotlardan 3 enerji çıkaran robotlardan oldu şu an bu. Yar. Gel buraya ya abi, ne yapıyorsun sen? Sen ne yapacaksın bana? Her şeyi yaptım. Ya bitir lütfen, bitirme. Hayır ölme, sakın ölme sakın, bak 3 canı kaldı ya, robotun 3 canı kaldı, Allah rızası için. <laughs> Ya abi ya. Ya bu olabilir mi ya? Ancak konuşmayı bilmiyor bu cini de ya. Deli ettiniz insan ya. Ne oldu ya? Lan? Oyun bug'a girdi. Gerçekten. Orada ekran siyah olmuştu. Yemin ediyorum ki ekran siyah olmuştu. Oyunu bug'a soktuk. Gençler. Saat kaç ya? 10.
Zaten video işte devam. Sen ne yapıyorsun ya orada? Artistik taslayıp peşimden geliyor öyle. Lan sen de bir git. Hadi. Bu şeyli ben adam bence. Bu şeyli adam dermişim. Dermişim. Dedim. Dedim ve dermişim. Çok güzel. Hayır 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 hayır. Ben kaçtım. Hayır ben kaçtım. Bu ne ya? Bu ne ya? Geliyor bir de artistlik taslıyor bana. Sen Max ne yapacaksın? İki Max bir arada. Gelin dost olalım gelin. Şaka yaptım. Gel. Yükü alsana. Yükü al. Oğlum tek atarım ikinizde de ya. Ya abi ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Hayır ölmem. Ölmem bunda ölmem ölmem. Ölmem sakın. Sakın ölürsen dayağı yersin Şeli. Şeli ölürsen dayağı yersin ya. Oh. Dayak atamıyorum zaten. Şey diye de. Ekrandan atmak istedim ama. Neyse bu videodan da bu kadar olsun. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bye.